Bir gün küçük bir çocuğun birdenbire sakalı çıkmaya başlar, sanki yaşlı birine dönüşmüş gibidir. Aslında onun okuduğu okulda herkesin farklı süper güçleri vardır. Bu yüzden diğer çocuklar sürekli onunla dalga geçer, bir gün dayanamayıp okuldan kaçar. Gidecek bir yeri yoktur ama yine de kendine uygun bir yer bulmak ister. Günlerce dolaşır, ormanlardan geçer, dağları aşar, sonunda bir mağara bulur, İçeriden garip sesler gelmektedir. O sırada karşısına kırmızı burunlu, rengeyiğine benzeyen tuhaf bir hayvan çıkar. İkisi kısa sürede arkadaş olur ve birlikte dolaşmaya başlarlar. Devam etmeden önce eğer biricik anneni seviyorsan beğen ve abone ol tuşuna bas. Bakalım gerçekten seviyor musun? Bir süre sonra bir evin önüne gelirler. Çocuk kapıyı çalar ama içeriden kimse ses vermez. Bunun üzerine bacadan içeri girer. Evdeki küçük kıza kendi yaptığı bir hediye verir. Kız çok sevinir ve çocuğun evin deposunda kalmasına izin verir. Orada çocuk eski bir kızağı fark eder. Aynaya baktığında ise artık kim olduğunu anlar. O günden sonra o çocuk bildiğimiz Noel Baba'ya dönüşür.